Merhaba arkadaşlar. Yarım dalga doğrultucuyu sanırım anladık. Hatta negatif voltaj bile yaptık. Yani yarım dalga doğrultucuyla hem pozitif hem negatif voltajlarda yaptık. Şimdi yarım dalga doğrultucunun dezavantajı, en büyük dezavantajı alternansın bir tanesini tümden yok sayması. Yani pozitif voltaja bakalım, negatifi boş verelim. Pozitif voltaj, yani standart derste gördüğümüz, yani teorisini irdelediğimiz diyeyim artık. Teorisini irdelediğimiz doğrultucu devresinde, yani şu doğrultucu devresinde negatif alternans tümden çöp. Negatif alternansı hiç kullanmıyoruz. Bunu biz sıkıntı mı? Sıkıntı tabii, yani bir kayıp gibi. Bunu çözmek için biraz daha estetik bir çözüm olabilir mi? Farklı çözüm olabilir mi? Artısı eksisi olan, artı tarafı daha iyi olan bir çözüm olabilir mi diye düşünerek biz tam dalga ya da köprü diyot tipi de diyorlar buna. Doğrultucu devremizi oluşturuyoruz. Doğrultucu devremiz de bu. Şuraya giriş bağlayacağız. Ve şuraya da çıkış bağlayacağız. Şu işaret zıplama işareti. Bunlar bağlantılı değil demek, biliyorsunuz. Ve şuraya da biz yine RL, buraya yük diyeceğiz. Şuraya da doğrultucu diyeceğiz. Bu sefer 4 tane diyottan oluşan bir durum. Şimdi önce temellerden başlayalım. Mesela şu devreye baktığım zaman ben, şu devreye baktığım zaman ya da şu devreye baktığım zaman ne anlıyorum? Şurada benim prizim var. Dikkat ederseniz prizim var benim. Prizimden çıkıyor. Diyelim bu trafoyu boş verin. Şimdi bu trafo olmasın bu. Ya da trafo da olabilir. Trafo olmasın ya da boş verin şimdi. Bu devrede diyelim direkt 220'ye bağladım düşüneyim diyelim. Şöyle bir devre esasında bu, dikkat ederseniz. Yani şu devrenin negatifiyle benim yükümün negatifi aynı. Ya da nötrleri, toprakları aynı. Bu devreye bakıyorum şimdi. Bu devrenin negatifi, nötrü, toprağı bu. Neyse artık şimdi elektrikçi olmayınca elektriksel anlamda yanlış ifade kullanabilirim. Yani şurası line, şurası nötr mü artık? Neyse öyle bir şeydi galiba. Burası line, burası nötr. Bu benim elektrik devremdeki durum bu. Peki elektronik devreye, yani doğrulttuktan sonraki devreye baktığım zaman şu nokta nötr mü? Değil. Bak değmiyor. Değmemesi için uğraşmışım.
Değmesi bir problem olsaydı niye değmez, niye böyle zıplama yapacaktım ki? Değmemesi gerekiyor demek ki zıplama yaptım. Benim elektronik devremin esasında nötrü toprağıyla elektrik devremin nötrü toprağı aynı polaritede değil. Aynı şey değil onlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela elektrik sistemlerinde nötr deyince aklımıza dünya, gerçekten toprak gelebiliyor değil mi? Ha, kazık çakıyorsun toprağa. İşte o gerçekten toprak diyorsun değil mi? Ama elektronik devrede cep telefonu düşün. Hiçbir yere bağlantısı yok bu cep telefonunun. Bu cep telefonunun toprağı dediğimiz zaman ne demek bu? O kendi içindeki en büyük hacime sahip olan, referans olarak alınmasında bir problem olmayacak olan, referans olarak alınması güzel olacak olan noktaya biz toprak diyoruz. Buradaki şu noktada referans alınması güzel bir nokta olduğu için toprak oluyor. Buraya biz ne yapıyoruz? Sıfır noktası diyoruz. Ve toprak diyoruz. Toprak deyince buraya toprağa böyle yığınla işte şeyi yıldırım çakıyormuş gibi algılamayalım. Yani yıldırım toprağa gidiyor, oh bitti her şey toprağa gidiyor değil. Bu o demek değil. Bu demek esasında ben burayı sıfır kabul ettim demek. Hala hiçbir yere bağlantısı yok bunun kendinden başka. Yani bu toprak gerçek toprağa kazıkla çakılmış değil yani. Hala o cep telefonu gibi hiçbir yere bağlı değil. Yani devrenin içindeki bağlantılar dışında ekstra olarak yere bağlı değil. Ama biz oraya toprak diyoruz. Sıfır noktası diyoruz. Dikkat ederseniz bu toprakla şu toprak aynı değil. Bu önemli bir detay. Yani burada esasında bir toprak değişimi var gibi düşünülebilir bu devrede. Şimdi yine mesela şöyle bir şey olsun. V in. Mesela V in bu olsun. Burası 20 volt olsun. Burası da eksi 20 volt olsun. Yine T1 anına bakıyorum. Bu diyotlara isim vermek lazım. Karışır bunlar. D1, D2, D3 ve D4 diye isim verdim. T1 anına bakıyorum. V'nin artı 20 volt olduğu ana bakıyorum. Şimdi şu noktaya bakıyorum. Bu noktaya bakıyorum. Bunlar birisi V'nin artısına bağlı. Birisi de V'nin eksisine bağlı. Buna VA dedim mesela. Buna VB dedim. T1 anında VA nedir diye sorarsam size 20 demeyin. Niye? Niye 20 değil VA? Ya da 20 olmak zorunda değil VA. Çünkü T1 anında VA eksi VB 20 volt. Bu kesin bilgi. T1 anında V, çünkü V'nin 20 demiş ya. VA eksi VB'nin 20 volt olduğu kesin bilgi. Ama VA'nın 20 volt olduğu ile alakalı elimde hiçbir bilgi yok.
Çünkü VB toprak değil. Bakın toprak değişimi yaptım. Eğer VB toprak olsaydı neye göre? Elektronik devreye göre. VB toprak olsaydı sıfır noktasını ben bu nokta seçmiş olsaydım o zaman tamam. Ama sıfır noktasını burası seçtim. Çünkü elektronik devredeki benim ilişkiler önemli benim için şu an. Elektronik devre önemli benim için şu an. Elektrikten çünkü ben bunu düzleyeceğim, bilgisayara vereceğim. Şu anda bilgisayar benim için daha önemli. Bundan dolayı artık ben buraya bakıyorum. Buraya 0 dediğim için VB 0 değil. Bak değmiyor. Değmediği için VB 0 olmadığı için ya da 0 olmak zorunda olmadığı için VA'ya 20 diyemem. VA ne? Bilmiyorum. VA 20 değil. Yani değil. Değil. Onu da göreceğiz zaten de. 20 olmak zorunda değil en azından. VB de 0 olmak zorunda değil. Bilmiyorum ama VA'nın daha pozitif, VB'nin daha negatif olduğunu düşünüyorum. Şimdi elimde 4 diyotlu bir durum var. T1 anında iki tane voltaj arasındaki farkın 20 volt olduğunu bildiğim bir durumda ve buradaki voltajların ne olduğunu bilmediğim durumda ben nasıl bir tahmin yapacağım? Tahmin yapmam lazım. Bakıyorum. Diyorum ki VA tamam 20 değil ama bence pozitif bir sayı. VB de 0 değil ama ya 0'a yakın bir sayı ya negatif bir sayı. Mesela bu 20 voltu artı 10 eksi 10 diye paylaşmış olabilirler mesela, değil mi? Artı 15 eksi 5 diye paylaşmış olabilirler. 25 5 de olabilir. O da bir ihtimal. Ama sanki böyle artı 10 eksi 10 gibi birisi pozitifte birisi negatifte ya da birisi pozitife yakın birisi sıfıra yakın daha mantıklı geliyor bana. Bana VA pozitife yakın, VB de negatifmiş gibi geliyor. Bu benim tahminim. Tahmin etmem lazım. Tahmin etmen lazım. Tahmin ettikten sonra da kontrol edeceğim. Eğer tahminim yanlışsa mecbur başka tahmin yapacağım. Bir yerden başlamam lazım ve bana VA pozitifmiş gibi geliyor. VA pozitifse VA pozitif gibi bence. Gibi bence. Bence yani. Bence. Hiçbir fikrim yok. Bence. Hatta bence de VB 0 gibi. Bence. Yani yanlış düşünüyor olabilirim. Hocam niye sence öyle düşündün? Bilmiyorum yani, cevabı bildiğim için de olabilir belki ama yine hiç cevabı bilmeseydim de ilk mantıklı olan bana buradaki 20 voltun toprak değişimi var burada. Burası tam böyle ortası gibi geldi. Sanki simetrik gibi geldi. 10 volt burası, eksi 10 volt burasıdır diye ilk defa ilk düşüncem o olurdu mesela. Diyot bilmesem bile ilk aklıma gelen şey olurdu herhalde. Bunlar ikiye bölmüşler gibi düşünürdüm. Neyse. Burası pozitif gibi bir şeyse şu D2'ye bakalım. Pozitif bir voltaj. Diyot. Direnç 0. D2 nedir? Açıktır. Bu durumda VD2 eşittir 0.7 volt. ID2 büyüktür 0. Niye? VA pozitifse pozitif, diyot, direnç 0. D2 açıktır. Peki D4'e bakalım. Negatif, diyot, direnç 0. D4 kapalıdır.
Bu durumda VD4 küçüktür 0.7 volt ve ID4 eşittir 0. Bakalım. Eğer bu arkadaş negatif bir şeyse 0 ve negatif bir şey. Dikkat ederseniz D3'e baktığımız zaman D3'ün anodu 0, 0 değil mi? D3'ün anodu 0. D3'ün katodu ne? Negatif ise D3'ün açık olma ihtimali büyük. Çünkü D3'ün anodu hala daha pozitif. Bu durumda ne olacak? VD3 eşittir 0.7 volt. ID3 büyüktür 0. D1'e bakıyorum. 0 ve pozitif. D1'in anodu 0, katodu pozitifse D1'in de kapalı olma ihtimali var. Kapalı. VD1 küçüktür 0.7 volt. ID1 eşittir 0. Tabi bunlar ne? Tahmin. Bunların doğru olmama ihtimali var mı? Var. Bunlar tahmin. Bakacağız. Eğer doğruysa ne ala. Yanlışsa yapacak bir şey yok. Baştan tahmin edeceğiz. Şimdi ben bunu nasıl alacağım şimdi? Şöyle alayım. Olmadı. Şöyle alayım. Evet. Şöyle alayım ben bunu. Ve şuraya hatta biraz küçültsem ne olur ki? Görülür herhalde değil mi? Şöyle yerleştireyim ben bunu. Şunu şöyle yapayım. Ve şunu da alayım. Şöyle, şöyle alayım bunu. Evet. Heh. Bildiklerimi şuraya yazayım. Bunlar benim bildiğim şeyler. Başka ne biliyorum? Bir şey daha biliyorum. VA eksi VB'nin de 0.20 volt olduğunu biliyorum. Bundan da eminim. Bunlar benim kesin bildiğim şeyler. Peki şimdi şu D3'e açık dedik ya. Bakalım bakalım D3'ten başlayalım hadi. VD3 eşittir 0.7 volt. VD3 ne? Pozitiften negatife. Yani anottan katoda 0 eksi VB eşittir 0.7 volt. Doğru mu? 0 burası. Burası da VB eşittir 0.7'den VB ne çıktı? Eksi 0.7 volt çıktı. Negatif bekliyordum da eksi 0.7 beklemiyordum mesela. Ama eksi 0.7 çıktı. Bu durumda VA ne olur? VA eksi VB eşittir 20 volttan VA ne olur? 19.3 volt olur. Tamam, pozitif çıktı ama 19.3 beklemiyordum ama pozitif çıktı. Baktım şimdi. Şu duruma bakıyorum bakalım. Şimdi D1'e bakıyorum. D1 için VD1 ne? Arkadaşlar VD1 ne? 0 eksi VA. O da eşittir eksi 19.3 volt. Küçük mü 0.7 volttan? Süper. Bunu kontrol ettim. Harika. Peki D3'e bakayım. Yok, D3'e bakmayayım. Şimdi neye bakayım? Ya da bakayım D3. Yok, neye bakayım? D4'e mi bakayım? D4'e bakalım şimdi. Dur bakalım şimdi. Yavaş yavaş devam edelim. Şu D2'ye bakalım. Şuradaki akıma bakalım.
Burası ID2. Burası ID4. Buraya da IR diyelim. Bakalım bakalım. ID2 artı ID4 eşittir IR. D4 kapalı. O zaman ID2 eşittir IR. Bakalım bakalım ne olacak. Şuradaki voltajsa V out mu? Şuradaki voltaj çünkü V out şurası V out eksi 0. Yani burası V out. VD2'ye bakalım bakalım. VD2 eşittir 0.7 volt. Niye? VD2 açık demiştik. O ne? VA eksi V out. VA eksi V out eşittir 0.7 ise VA da 19.3 ise V out ne olacak arkadaşlar? 18.6 mı ya? 6 volt olacak. Niye? Çünkü şu noktanın voltajı neye göre? Referansa göre V out çünkü. Şurası da V out. Çünkü referans 0 ya. Burası da VA. Neye göre VA? Referansa 0'a göre VA. Burası da VB. Neye göre VB? Referansa 0'a göre. Yoksa tek noktanın voltajı olmaz zaten. V out 18.6. Peki IR ne? IR bu durumda ne oldu? V out bölü R, o da eşittir 18.6 volt bölü R. İki tane pozitif sayının birbirine bölünmesi pozitiftir. Yani ID2 de büyüktür 0. Onu da bulduk. Süper. ID3'e gelelim. Şimdi bu IR akımı geldi. Buradan geçti. Hop, hepsi böyle sanki sifona basılmış gibi toprağa mı gitti? Hayır. O toprak zaten ben kendiliğinden koydum oraya. O yoktu öyle bir şey zaten. Ben onu kendim referans olsun diye koydum. Buraya akım akım gitmiyor. Yani IR buradan akıyor. IR buradan akıyor. Başka IR buradan akıyor. Ne oluyor bu IR? ID1 ve ID3 diye ikiye ayrılıyor. IR eşittir ID1 artı ID3. Ne yaptık biz? ID1 0 demiştik. Süper. O da eşittir ID3. O da eşittir 18.6 volt bölü R. İki pozitif sayının birbirine bölünmesi pozitif olduğuna göre ID3 de pozitif. Bunu da bulduk. Geriye kaldı ID4. ID4 yani VD4. Şunu kontrol etmem lazım. Bakıyorum. VD4 için bakıyorum. VD4 için bakıyorum. Ne bu VD4? Anottan katoda. VB eksi V out. O da eşittir. Eksi 0.7 volt eksi 18.6 volt. O da eşittir. Eksi 19.3 volt. O da küçüktür. 0.7 volt. Bu da tamam. Ve ne oldu bir anda arkadaşlar? 4 tane kontrolleri tamamen yaptım. 4 eşitsizliği de sağlamış oldum. Yani devrem gerçekten benim tahmin ettiğim gibi çalışıyormuş. D1, D4 açık. D2, D4 ama D2, D3 açık. D1, D4 kapalıymış. Hatta ve hatta şu pozitif akımı çizersem pozitif akım böyle geliyor. Geldi, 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 geldi. Nereden geçti? D2'den geçti. Geldi, geldi, geldi. Gitti, böyle gitti.
Böyle geldi. Sonra nereden geçti? D3'ten gitti. Böyle gitti. Ve böyle gitti. İşte pozitif akımın yönü de bu. Yani böyle değişik elektronların yönü tam tersi. Böyle bir pozitif akım yönü var arkadaşlar. Pozitif akımın yönü. Yani biraz böyle garip dolambaçlı bir yol izledi ama sonuç olarak izledi. Ve V out ne oldu? V out 18.6 oldu. Esasında V in tepe 20 volttu. Ondan 2 diyot voltajı eksik oldu. V out eşittir 18.6 eksi 2 çarpı 0.7 volt. Yani 2 diyot voltajı ne 18.6'sı? 20 volt eksi 18 2 çarpı 0.7 volt. Bu 20 volt da V in tepe zaten. 2 diyot voltajı eksik bir şekilde çalıştı. Peki benim mesela şu T1 noktası değil de T1'in azıcık yanından, azıcık sağında, azıcık solunda olsaydı bu analiz değişecek miydi? Sadece şu rakamlar biraz değişecekti ama temel mantık değişmeyecekti. Yine benim devrem burada çıkışı takip edecekti. Fakat bu sefer takip ederkenki kaybı 1.4 volt olacaktı. 0.7 volt yerine 1.4 voltluk bir kayıpla benim devrem takip edecekti. Bu pozitif alternans, negatif alternans da diğer videoda gösterelim.